Şimdi başka neler yapacağız burada? Yani bunun özellikleri aslında çok fazla bir özelliği yok. Daha çok e, soru tipi üzerinden gidelim burada. Mesela böyle iki tane çemberi kesiştirelim. E, bunların eğer dıştan teğetseler, yani şu noktada teğetseler, bu niye önemli? Eğer buradan teğetse merkezleri birleştiren doğru tam bu teğet noktasından geçer. Yani o yüzden bu nokta önemli. Anlaştık mı? Peki burada e, neler söyleyebiliriz? Bu iki çemberle ilgili biraz ayrıntılı işleyeceğim burayı. O yüzden dikkatli izle. Ayrıntılı derken şöyle yani. Şu ikisine birden teğet olan bir doğru çizebilir miyiz? Şöyle çizemedim. Elimle çizeyim. Şimdi bunlar teğet olsunlar. Ve şuradan şöyle birleştirdiğimizde bak ne çıkacak. Hiçbir açıyla ilgili bir şey söylemedik. Yalnızca şöyle bir şey biliyoruz. Bunlar birbirine eşitti. Şu üçü birbirine eşit değil mi? Yani bir çembere az önce gördük ki söylemiştik hatırlarsan. Şu parçayla şu parça birbirine eşit çıkacaktı. Peki bu muhteşem üçlüye benzemiyor mu? Yani doksana ait kenarortay gibi gözüküyor. Değil mi? Şu üçünü birbirine eşit olduğunu biliyorum.
Evet.
Burada eğer şu ikisini birleştirirsen şunları bak bu açıyla bu açı eşit, bu açıyla bu açı eşit. Yani hepsinin toplamı yüz seksen yapar ve şu açı doksan olur. Bak burada muhteşem üçlü geldi, gördün mü? Ve bu, bu soru tipiyle hani çok karşılaşırız.
Evet.
Hani sizin sınav o kadar zor olacağını düşünmüyorum ama yine de bir kez e, biz yine de şöyle ayrıntılı bir şekilde işleyelim. Yani şeydeki sınavdan, T R YÖS'ten bahsediyorum. Şimdi e, burada neler söyleyebiliriz? Şimdi ben bu açıya alfa diyeyim, bu açıya beta diyeyim. Çünkü bunlarla ilgili bir şey bilmiyorum şu anda. Az önce yapmıştık, dedik ki, tabii bu arada bunu söylemedik. Hemen onun da bir söylemedik derken az önce şey e, formülü ispatladık ama şunu da söyleyelim. Burası x olsun, burası y olsun. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Y eksi x bölü iki olduğunu biliyorum. Doğru mu? Bundan bunu çıkartacağım.
Evet.
E, peki ben y artı x neye eşit? Ya da ben şuraya ne diyebilirim? üç yüz altmış eksi x diyebilirim değil mi?
Evet.
Şimdi aynı şeyi formül bir yapalım. Yani şurası neymiş? Bundan bunu çıkartıp yarısını alırsam yüz seksen eksi x. Yani ne söyleyebilirim? Şuradaki açıyla şu yayın toplamı yüz seksen derece geliyor. Bak burası beta ise şurası ne olacak? yüz seksen eksi beta. Şurası ne olacak? yüz seksen eksi alfa. Bunların toplamları da yüz seksen.
yüz seksen eksi alfa artı yüz seksen eksi beta eşittir yüz seksen. Bak buradan ne geliyor? Alfa artı beta yüz seksen. Bu ne işine yarayacak? Çok kolaylık sağlıyor. Bak bununla bunun toplamı kaçmış? yüz seksenmiş. Hemen basit bir tane daha şöyle şekil üzerine gösterelim. Mesela burası atıyorum kırk sa hemen buraya yüz kırk diyebilirsin. Tabii ki böyle vermeyecek soruyu. Ama sen şu çevre açılarının da çok rahat bir şekilde ne yapabiliyorsun? Bulabiliyorsun. Yani şurası ne yapıyor? yetmiş. Burası ne yapıyor? yirmi.
yirmi.
Yani bu, bu tarz sorular gelir yani, anladın mı? Hani şunların toplamının yüz seksen olduğunu bilmek. Hatta bak bunların toplamları yüz seksen ise şunu da söyleyebiliriz kural olarak. Rastgele bir çevre açı oluşturuyorum. E, burası ne oluyor? Alfa bölü iki. Rast, rastgele bir açı oluşturuyorum. Burası beta bölü iki. Tabii ki bu burada da olabilirdi, burada da olabilirdi. Yani nerede olduğunun bir önemi yok. Yani beta'yı görsün de. E peki alfa artı beta yüz seksene eşitse bunların toplamı kaç olur? doksan. Anlaştık mı?
Hmm, tamam.
Bak, bak burada da doksan geldi. Ya tabii bunlar bir şey gibi düşün. Bunlar kural falan değil. Yani aslında zaten çevre açının ne olduğunu biliyoruz. İşte muhteşem üçlünün ne olduğunu biliyoruz. Bu bir soru tipi aslında. Anladın mı?
Hı hı.
Peki gelelim başka özelliklere. Şimdi e, eğer bu kirişle bu kiriş birbirine eşitse bu açıyla bu açı eşittir. Nereden hatırlayalım bunu? Bir şey, bir düzgün çokgen çizelim şimdi bunu e, şöyle. Hatırlarsan çokgenlerde kısa da olsa böyle bahsetmiştik. Tabii çok düzgün olmadı ama olduğu kadar ya. E, düzgün çokgende bunların hepsi birbirine eşittir. E, burada altıgen çizdim ben. E, üç yüz altmışı altı eşit parçaya böldüm ve şu her bir yayın ölçüsü ne oldu? altmış derece oldu. Bizim burada bilmemiz gereken şey, eğer kirişler eşitse onların arkasındaki yaylar eşittir. Hatta şu uzunluklar eşittir ve hatta şuradaki alanlar da eşittir. Ne demek istiyorum? Bir tane daha hızlıca çizelim. Bak ben bununla bunu çizdim. Eğer bu iki kiriş birbirine eşitse buradaki alanlar da birbirine eşittir. Atıyorum şu yay kırk derece ise bu yay da kırk derecedir. Anlaştık mı? Bilmemiz gereken şey o. Peki eğer iki tane kiriş birbirine paralelse, yani şunla şu birbirine paralelseler, Bununla bu paralelse şu açılar birbirine eşit. Onu ispat edeceğiz. Eğer onlar paralelse burada ne kuralı vardır? İç ters açı ya da Z kuralı. Ben buraya x dersem burası da x olur.
Orası.
Burası iki x olur. Burası iki x olur. Bak paralelseler şu açılar birbirine, yani arasında kalan açılar birbirlerine neymiş? Eşitmiş. Var mı sıkıntı?
Yok.
Şimdi çok çıkacağını düşünmüyorum ama yine ben yine de göstereyim. Biz az önce hep iki çember yaptık değil mi?
Evet.
Bir de üç tane çember yapalım. Ee, nasıl çizeceğimi şöyle. Çok kötü bir çember oldu ama şöyle. Ee, az önceki kurallar gibi düşün. Yani şunların birleşimini için ne söyleyebilirim? Ee, üç yüz altmış derece mi gelecek, yüz seksen mi gelecek? Bakacağız şimdi. Biraz yaklaştırayım şekle. Şimdi burada şöyle düşünelim. Ee, ben bunu birleştiriyorum tabii şurada. Hepsine ortak şeyler çiziyorum. Kirişler çiziyorum burada. Biz biliyoruz ki burası alfa, burası beta, burası da ne olsun? X olsun, değil mi? Bak burası ne olacak?
Evet.
yüz seksen eksi alfa. Burası ne olacak? yüz seksen eksi beta. Burası ne olacak? yüz seksen eksi x. Hepsini toplayıp neye eşitleyeceğim? Peki bunu bunu toplarsam kaç yapar? üç yüz altmış yapar. Yani üç yüz altmışa eşitleyeceğim. Buradan gördüğün gibi yine ne oluyor? Alfa artı beta artı teta. Şey x teta diyorum. Ee, şunu silgiyi.
yüz kırk, yüz seksen.
Bunların toplamı kaç yapacakmış? Yine üç yüz altmışlara gideceği için yüz seksen, değil mi? Peki bak bunlar yüz seksen ise şunu da söyleyebiliriz.
Evet.
Burası alfa bölü iki.
Evet, orası beta.
Bunları rastgele çiziyorum. Yani mesela şu da olabilirdi. Beta bölü iki. Atıyorum şuradaki beta bölü iki de olabilirdi. Beta bölü iki. Şuradaki de x bölü iki. E, bunların hepsini ikiye bölersem ne olur? Bak bunu, bunu ve bunu toplarsam kaç yapacakmış? doksan derece yapacakmış. Anlaştık mı?
Tamam.
Tabii bu dediğim gibi bir soru tipi olarak görmek yeterli. Onun dışında e, başka neler söyleyebilirim? E, şöyle bir çember. Bak başka bir çember bunun merkezinden geçsin Nezrin. Bu çok önemli bir soru tipi. Yani şöyle, bunun O bir merkezi, burası da O iki merkezi. Bak burada aslında birçok şey çıkacak. Bak burası R. Burası R. Burası da R.
Hepsi aynı.
Değil mi? Burada eşkenar üçgen çıktı bak. Burası R. Burası da R. Ne çıktı? Eşkenar üçgen çıktı. Bak şu açılar yüz yirmişer derece çıktı. Var mı sıkıntı burada? Bu önemliydi.
Yok.
Peki bir de şöyle bir soru tipimiz var. Yani çember bu arada çok zor bir konu aslında. Türkiye'de e, en çok, yani Türkiye'deki sizin sınavlarda değil de e, yapılan üniversite sınavlarındaki en zor sorular buradan gelir. Zaten birazdan çözerken göreceğiz. Birçok soru çok zor. Şimdi mesela burada çeyrek çember bu. Ne söyleyebiliriz? Açıyla ilgili şunu şöyle birleştirirsen bak bu çemberin tamamlanmamış bir tarafı var değil mi böyle? Kaç derece?
Evet.
iki yüz yetmiş derece. Çünkü burası doksandı. Buraya iki yüz yetmiş kaldı. Burası yüz otuz beş. Bak bununla ilgili o kadar farklı sorular üretebilirsin ki. Şöyle yapabilirsin mesela bak. Burası açı ne olur? kırk beş. Sen buradan dik indirirsin. İkizkenar dik üçgen elde edebilirsin. Anlaştık mı?
Hı hı. Tamam.
Atıyorum şu uzunluğu şu uzunluğu verir ve hatta sen şunu da yapabilirsin. Burayı böyle birleştir. Mesela ben buraya A dedim, buraya B dedim. İşte burası B bölü kök iki, B bölü kök iki. Çünkü doksan, kırk beş, kırk beş geliyor orada. Sen bunu böyle birleştirirsen ne oluyor bak? Şöyle bir üçgen var orada. Ben çok karıştı gibi ama şöyle yapalım. Şurası B bölü kök iki. Burası da A artı B bölü kök iki. Yani burada Pisagor yapıp bunu bulursun, bunu bulursan R'leri bulabilirsin. Ya da R'leri verir başka bir şeyleri ister. Anladın mı?
Hmm.
Bu çeyrek çember mantığı da önemli. Kafana takılan bir şey var mı?
Yok.
Peki bir de teğetler dörtgenini işleyelim. Teğetler dörtgeni. Tabii bunu alanda da göreceğiz. Bir tane çember çiziyorum yine rastgele, biraz küçük olsun. Şimdi bu tabii şu kısım yok tabii. Yani şurası yokmuş gibi kabul et. Ne söyleyebilirim? Bunlar birbirine eşit. X, X. Burası ne olur? Y, Y. Burası ne olur? A, A. Burası ne olur? B, B. Burada şunu bilmemiz lazım. Bununla bunun toplamı, bununla bunun toplamına eşittir. Bak. A, B, X, Y, A, B, X, Y. Yani karşılıklı kenarları toplamı birbirine eşit. Başka ne söyleyebiliriz? Her zamanki söylediğimiz şeyleri söyleyebiliriz. Bunu merkezle birleştirirsem burası R olur. Burası R olur. Bak burada ne olacak? Dik üçgenler gelecek gibi. Var mı kafana takılan bir şey burada?
Yok.